Threshold ve ground balance ayarının olması gerekiyor arkadaşlar. Ve mümkünse analog cihazlar kullanın arkadaşlar. Yani manuel cihazlar kullanın. Ee, otomatik cihazlar kullandığınız zaman zemin dengesini, ground balance ayarını cihaz en kararlı şekilde ayarladığı için mesafeden kaybedeceksiniz. O yüzden, e, alabiliyorsanız mümkün olduğunca manuel olanını almayı tercih edin arkadaşlar. Bunu da söylemiştik. Evet, e, bir diğer konu, hemen elemelere geçelim. Cihaz testlerine geçelim hemen şimdi. Yani cihaz alırken artık hangi testlerde bulunmalıyız? Sıra ona geldi. Evet arkadaşlar, şimdi cihaz alırken nelere dikkat etmeliyiz? Hemen ona geçelim. Ferrit nüveyi söylemiştik. Ne demiştik? Ferrit nüve. Ferrit nüve üzerinden elinize bir metal alın. Bu gümüş olur, altın olur, herhangi bir şey olur. Hiç fark etmez. Onun üzerinden değerliyi görecek mi, görmeyecek mi? Bunu da yaptınız. Cihaz başarıyla geçti. Bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Daha devamı var. Daha yapmamız gereken çok test var. İkincisi ayrım olayı. Ayrım. İkincisi ayrım olayı arkadaşlar. Şurada çeşitli madenler var. Ee, pense ve matkap ucu. Aa, ben pense olarak kullanayım en iyisi. Herkesin bildik yaptığı testlerden biri olarak. Şöyle cihazımı açtım. Threshold'umu kapattım. Dediğim gibi mesafe çok önemli değil. Ayrımı da komple kapattım. Şu an penseyi görüyor arkadaşlar. Yaklaşık elli üç yirmi dört santimde. Şimdi hemen penseyi kapatalım olayı. Kimsenin bilmediği bir olaydan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şu an tık tık edecek şekilde bıraktım. Her, her videomda söylüyordum. Ne diyordum? Arkadaşlar komple demire kapatmayın. Mutlaka tık tık etsin. Çünkü bu ayrım işin içine girdikten sonra mesafe azalıyor. Hemen ayrımımıza bakıyorum. Tık tık ediyor. Peki şimdi bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani ayrım tamam yirmi yirmi beş santime kadar var. Ama yirmi beş santimden sonra değerli olarak görüyor. Demek ki neymiş arkadaşlar? Hiçbir V L F, bakın hiçbir V L F ayrımı tam anlamıyla dört dörtlük yapmaz. Buna pulse de dahil. Zaten pulsenin ayrımı değil, genellikle derinliği tercih edilir. Ama V L F'ler pulse'ye nazaran iki tık üç daha iyi ayrım yapabilirler. Hiçbir V L F belli bir mesafeden sonra değersizi değersiz olarak göstermez arkadaşlar. Değersiz toprak altından ne kadar çok derindeyse o kadar çok değerli sesi verir. Bunu unutmayın. Ya ben cihaz aldım işte ayrımı e, çok iyi dediler ama kırk santimden işte demir çıkardım. E kardeşim kırk santimi görüyorsa zaten o cihaz iyi bir cihazdır.
Asıl bilmediğim kırk santimden sonra veya yirmi yirmi beş santimden sonra değersiz madenlerin değerli sinyali vermesi. Bunu hiçbir V L F aşamamıştır arkadaşlar. Ne X P Deus ne işte, e, Garrett, yani bunlar hiçbir şekilde V L F'leri, onlar bile bunu aşamamışlardır. O yüzden evet, ayrımı belli bir mesafeye kadar iyi olmalı. Bakın, e, komple ayrımı iyi olmalıdır demiyorum. Belli bir mesafeye kadar ayrımı iyi olmalıdır. Yani yirmi santime kadar ayrımı iyi olan bir cihaz gerçekten iyi bir cihazdır. Çünkü yirmi santimden yirmi beş santimden sonra cihaz ayrımını bozuyor. Bunu da gösterdim size. Sırada ne var? Sırada küçük objelere verdiği tepki arkadaşlar.